Ben çok anlamadım. Bakalım bakalım. Kemer Park. Hayatta mı kalmadım? Takmamışım. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi kuşlar uçuyor. Hayat rengarenk, hızlı ve güzel. Var ya, güzel yerde. Ben burayı beğendim. Şimdi burada ne oluyor? Allah, ben yattım kaldım ya lan. Sıcaklık ara ve barınak bul. Tamam, güzel, girdik. <clears throat> Girdik yani, şu anda biz içerideyiz. Evet, göremiyorum ama çocuklar. Allah. Abi herkes buraya intikal ediyor. Böyle bir şey yok. Aa, her şey yıkılıyor lan. Bizim burası da yıkılmasın. Yıkılıyor vallahi her şey. Bakayım. Aha. Oğlum. O tarafa ananı sikeyim. Kar yağdı. Eyvah. Biz hapı yuttuk beyler. Burası bize zor. Aa, şurası tamam. Şurası iyi. Kar durdu mu? Abi burası yıkılıyor ya. Burası yıkılıyor. Bize bir sıkıntı olur burası ya. Şöyle bakalım bir. Her şey yıkılıyor şu anda. Kar var. Abo, abo. Abo. Şurada durmamız lazımmış. Tamam. Abo, durun. <laughs> Gidiyor. Kazandık ya, kazandık. Basitti. Easy, easy man. Easy, easy, basitti. Güzel. Harbi kolaydı yani. Biraz daha action'lı bir şey yok mu? Power makine. Güneşli çiftlik. Sonraki haritada güneşli çiftlikmiş. Şu. Bunu oynayacağız. Evet, geldik. Yani burada ne oluyor? Bu ne? Bilmiyorum. Bakalım millet nereye kaçıyor? Önemli olan o bence. Yukarı gidiyor birileri. Bir şeyler çalışıyor ama ne çalışıyor, ne gidiyor? Ben burayı beğendim. Çok dışarıyı göremesek de. Şuraya zıplayabilir miydim acaba? Evet, biri zıplayamadı. Biz de zıplasak. Ana, biz de düştük. Ne çalışıyor ya? Ne bu? Ha, bu o bizi izlen. Bu yine hava durum meselesi mi? Ana, tornado diyor. Tornado nereden geliyor abi? Nereden geliyor ben göremiyorum ki. Abo! Burayı parçaladı, atlayalım. Dur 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 dur. <laughs> Abo, iyi ki girmemişim ha. Abi tornado parçaladı. Nereye geliyor? O tarafa gidiyor. Aa, kaçamayacağım, kaçamayacağım. Kaçmam lazım. Resmen peşimden geliyor. Tornado dur. Tornado dur. Peşimden gelme. Yo, peşimden gelmiyor. O biraz uzakta, bayağı uzakta ama ben buraya biraz kendimi sıkıştırmış oldum. Lütfen dur, lütfen dur. Köşeye gelme lütfen. Hayır bak dur. Aa, gidiyor. Gidiyorum la. Hayır, bana geliyor. Hala bana geliyor ya. Abi hayır ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Sakın sakın sakın. Bana gelme lütfen. Bak artık yeter ama bana çok geliyorsun sen. Biraz da şu taraflara git. Abi resmen beni kovalıyor ya. Neyse biraz kalabalığa gideyim de orayı dağıtmış olayım. Abi yeminle beni kovalıyor. Hakikaten beni kovalıyor. Aa, durdu mu? Yo. Oo, abo, abo. Kafamıza şeyler geliyor, kaçın. Bu güzel, bu tornadoyu beğendim. Tornado action'lı. Biter misin artık? Tabi bu...
Kazandık. Kazandık. Güzel, güzeldi. Nice. <clears throat> Kazandık. Aa, ne oldu? 15 parçaya bölündü. Sıvı döküldü. Şimdi ne varmış ona bakalım. Sonraki harita yüksek okulmuş arkadaşlar. Yüksek okulda bakalım neler yapabileceğiz. Evet. Aa, acaba burada ne var? Herkes içeri giriyor da. Daha deminki gibi tornado gelirse affetmez ama bizi. Demek ki milletin bildiği var. Ben pek şey yapmıyorum ama biraz camlardan çıkılabiliyor mu? Bilmiyorum. Neyse. Göreceğiz bakalım. Yine bir hava olayı. Yine bir hava olayı. Bir şey kapanıyor bu arada. Ne kapanıyor? Ana bu ne? Bu ne? Kar mı bu? Ne bu ya? Ne oluyor lan ekrana? Ana buradan çıkma. Nasıl öldüm ben arkadaşlar daha demin? Aa, hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey. Aa, buradalar. Aa, aşağı düştüm bir daha. <laughs> Şu anda orada büyük bir mücadele var. Aa, bu W diye takılı kalıyor. Evet, tekrar devam ediyoruz. Daha demin öldüm ama yapacağım pek bir şey yok. Güvenlik saniyesi mi? Şantiyesi mi? Aynen şantiyesiymiş. Bu arada sürekli olarak şeye basıyorum. Oo, ne oluyor ya? Oo! Oğlum buna biniliyor mu? Dur ben biraz insan ezeyim. <laughs> Kapışabiliyor muyuz? Ha, buna binenler şanslı mı oluyor yani şimdi? Ezebiliyor muyuz insan? Ya beni bir sal da ben bir gideyim. Gideyim. Aa, vinç dışı. Aa, tamam, gidebiliyorum artık. Çok güzel. Evet, şimdi her yeri yıkacağız. Yok, yıkamıyormuşuz. Ateş, ateşe uzak dur. Ne gibi ateş? 317. Ana! Bunlar neyle çıkıyoruz? Shift'le mi? Tamam, çıktım. Bu zaten yıkıldı artık. Şimdi ateş nereden geliyor? Ben bilmiyorum ki. Aa, o binalar yanıyor. E şimdi zemin de yanıyor. O zaman burada en son yanacak yere gitmemiz lazım arkadaşlar. Burada en son neresi? Anam! Vinç de yandı. Kaçın dostlar. <laughs> Bence o zaman şurası limit. Birisi koşmazsa şuralarda bir yerde artık en son buraya gelir ya. Şu köşeler, ben öyle tahmin. Abo! Millet zaten içine içine giriyor bilerek de. Yani eğleniyor adam burada, baksana zıplıyor orada. Dur, nereye gidiyorsun? Ama hakikaten o demir... Ay, yanıyormuş. Ama o da mantıklıydı biliyor musun? Yani şimdi buraya gelir ama o uçlara biraz zor gelir gibi. Bilmiyorum, burada biraz son kalan gibi olacak ama göreceğiz bakalım. Ben de çok uçlarda olduğum için bakalım ne kadar... Oo, oo! Bina çok pis yıkıldı. Çok pis yıkıldı. Easy. Easy. <laughs> Easy'di. Güzeldi. Beğendim. Hoştu ama biraz basit olsun. Bakalım sıradaki oyunumuz neymiş? Hemen yukarı çıkalım. Bakalım bakalım. Oh. Aa, bu taraf bakın. Bu taraf hiç yıkılmamış. Hep bizim olduğumuz yere gelmiş. İnanıyor musun? Vay be. Vay be. Sonraki harita surf merkeziymiş. Bir plaj falan var görüyorsunuz. Burada ne olur? Kum fırtınası, tsunami bence. Buradaki mesele tsunami olacak. Ben öyle tahmin. Hiç oynamadım ama bunu tahmin ettim işte. Bu tsunami bence. Ama işte biraz izlemek istiyorum. Ne olur? Aa, şurada bak bir... Ha, o merdiven. Tamam şey. Bunu yıkar mı acaba? Bir direkt burayı Alt üst edecek aşağıya ama şu yanlardan da vurabilir tabii. Bilmiyorum. Bu oyunda tsunami var mı yok mu arkadaşlar bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın lütfen. Şimdi göreceğiz zaten hep birlikte ama yine de bir bakacağız. Evet, denizde bir hareket, texture'larda bir hareket. Bir ses çıkmıyor. Hava gürültüsü yok şu an. Bakalım neler duyacağız, neler olacak. Aa, evet, tsunami geliyor. Tsunami. Oo, güzel yıkacak. Çatıya mı çıksam? Çatıya çıkayım bari. Gidiyorum diyorum. Çekilin çekilin çekilin. Bakın şu karakterli arkadaş bayağı bu oyunu biliyor gibi sanki. Onu biraz izlesem mi acaba diyeceğim. Şuraya sıkışıp çıkıyor biliyor muyuz? Geliyor bu arada. Tsunami geliyor! Tsunami geliyor! Tsunami! Tsunami geliyor! Tsunami! Bunlar ha öbür taraftan mı çıktılar? Aa, o zaman son hayatta kalanlar şu anda biraz şey olacak. Burayı da alacak muhtemelen. Aa, yıkamadı burayı. Abo! Abo! Takla açıyoruz, bir şeyler oluyor. Aa, yıkılmadı. Yıkılmadı burası. Yıkılmadı. Şimdi tersine mi gelecek acaba bir de? Bir de tersine bir tsunami mi gelir? Ya da düz mü gelecek yine yoksa? Yoksa bu kadar mıydı? Bilmiyorum. Bu da çok easy olacak yoksa. Aşağıya evet gitti. Bakalım aşağı bir daha bakalım. Tsunami, tsunami. Bakın gördüğünüz gibi aşağıya zaten perperişan etti. <clears throat> Bu tarafta da pek bir şey yok gibi. Oh! Easy. Bu da kolaydı ya. Bu da kolaydı ama bu kadar kolay olma oyun. Bu kadar kolay olma bizim için. Bizim için bunlar basit. Evet, güzel oyundu. Ben beğendim. Tsunami bu da basitti. Ama ben ne bileyim biraz böyle hani binayı temelden alıp götürür diye düşünüyordum ama götürmedi. Demek ki çok öyle bir zorlayıcı bir hareketi yokmuş. Evet, yeni haritamızı görelim. Görelim. En modest genel merkezi. Burada ne olabilir sizce? Deprem olabilir mi burada? Ben deprem olur diyorum ya. Girmeyeceğim. Yok yok, ben girmeyeceğim. Burada muhtemelen deprem olacak. Ama bu sefer yine bir gök gürültüsü bir şeyler oluyor. O zaman kapıda duralım. Zaten bir anda gelmiyor öyle. O yüzden en azından haberimiz olur bence. Burası neresi? Zemin kat var. Aa, zemin kat. Kaçabileceğimiz bir yer olsun. Jeff şu anda burada duruyor. Bazı arkadaşlar burada duruyor. Bakalım ne gelecek ya. Bunda kaçamayacak gibisi. Allah! Asit yağmurları kaçın. Asit yağmurları kaçın. Ana! Bina başımıza çöktü dostlar. Ana! Zemin falan gidiyor. Zemin falan gidiyor. Ana! Dostlar. Burası sıkıntılı bu arada ama ben size bir şey de söyleyeyim mi? Ana! Bina olduğu gibi çöküyor şu anda. Bina olduğu gibi gidiyor. Bakayım ben biraz şöyle duracağım. Buradan bakıyorum. Dışarıda ağacın altında durabilir mi? Yok, duramazdık. Yani bilmiyorum ki. Aa, bir dakika dur. Kafamıza her an bir şey gelebilir bu arada. Yani bakayım şu anda burası güzel gibi. Ben zaten burayı baştan gözüme kestirmiştim. Aa evet, bak şurası çökecek şimdi. Şurası şimdi çökecek. Çok az bir şeyi kaldı. Kurtulduk mu ya? Aa, bana da her an asit yağmuru gelebilir bu arada. Şurası mümkün güzel bir yer gibi. Bak şu köşe ya. Ama bak şurası komple çökecek ya. Şurada mı dursam acaba diye düşünüyorum. Çıkmak biraz da tehlikeli olacak. Bak şu.
Abo, neler oluyor? Neler oluyor? Ana düştü. Her an kafama bir şey düşebilir, korkuyorum. Korkuyorum şu anda. Artık biter misin? Aa, bitti. Okey, bunu da kazandık. Bunu da kazandık. Olduğumuz yere gelmedi bu arada. Onu da anlayamadım. Yine de güzeldi ya. Ben beğendim. Beğendim, beğendim. Güzeldi, güzeldi. Nice. Very well. Evet. Şimdi bakalım ne... Aa dur, haritamıza bakmadık ki. Ben hep unutuyorum haritaya bakmayı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Dalgınım bu sıralar ama olsun. Ne yapayım? Abi şimdi yeni harita Güneşli Çiftlik. Daha demin bunu oynamıştım. Ama bu sefer farklı bir şey mi gelecek acaba, yoksa aynı şey mi olacak? Bakalım. Olsun. Aynı şeyse de oynayalım. Belki doğal afet farklı olacak bu sefer. Konum aynı olacak, bina aynı olacak. Bakalım, görelim dostlar hep birlikte. Keşke buralarda hayvanlar olabilseydi ama onlar doğal afete bence olmaz ya. Doğal afet görmesinler onlar, boş ver. Evet, traktörümü sürüyorum şu anda. Speed, dur, yine mi? Aa, yine mi? Bu neydi? Bu ne oluyordu? <clears throat> Kum fırtınası mıydı bu? Aynen, bu kum fırtınasıydı. O zaman kum fırtınası yıkıyordu. Çok, evet, kum fırtınası. Abo! Çok fena yıkılacak burası. Çok fena yıkılacak. Yukarılar falan zaten %100 hemen dökülüyordur diye tahmin ediyorum ama. Ben biraz şöyle durayım. 317 idi. Bağla betonu suya atla. Abo! Samanların arasına girdik. Yeah! <laughs> Samanların arasında. Ana! Kafamıza bir şey geldi herhalde. Takla açtım ben. Ha, durun burada durayım bir daha. Lütfen beni... Ha, başka biri mi dövdü acaba beni? Neden dövüyorsunuz acaba sorması? Arkadaşlar bu biraz... Ana! Bizim samanlar da gitti. Bu biraz zorlu bir sekans. Oo, yine bir darbe yedik. Ama ölmedik. Yıkılmışın arasına girsem bu da çok tehlikeli bir şey ama gerçek hayatta yine de oyunda böyle bir şey belki makul olabilir. Aa, çok... Oo, darbeyi çok kötü yedik. Enkazın altında şu anda kalmış olabilir. Aa, beton dur. Betoncum. Beton durur musun? Betonlar bizi şu an yerden yere vuruyor dostlar. <laughs> Evet, hiçbir şey kalmadı. Kesinlikle öleceğiz. Kesinlikle öleceğiz. Zıplayarak betonlarla uçmama... Oo, öldük. Kötü oldu. Aslında çok az kalmıştı. Ben hissediyordum ama bu biraz zorlayıcıydı. Bu biraz zorlayıcıydı. Evet, bu güzeldi. Bunu beğendim. Kum fırtınası her zaman eğlenceli oluyor. Biraz daha zorlayıcı oluyor. O yüzden güzel oluyor bence. Kum fırtınası güzeldi. Bunu da beğendim. Bakalım yeni haritamız ne olacak? Artık haritaları biliyoruz ama afetleri de biliyoruz. Fakat afetler yerine göre bakın çiftlikte bayağı zorladı. Daha deminki o oyunda buradaki yine surf merkezi oldu ama bakalım burada ne olacak? Bunu görelim. Evet. Şimdi daha demin tsunami dedik. Bakalım arda arda bence tsunami olmaz. Bu sefer farklı bir olay olacak gibi geliyor bana. Ama yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Tsunami ise eğer Yukarı tırmanacağız. Aynı şekilde duracağız. Kurtulmaya çalışacağız. Bakalım kurtulabileceğiz mi? Arka taraftan bir merdiven evet var. Çatıya çıkıyor. Direkt çatıya çıkacağım. Daha demin çatıya çıkmak istemiştim ama çıkamamıştım. O yüzden şimdi çatıya çıkacağım. Bakalım bu sefer neler olacak. Bak, hava değişimi yok. Yine tsunami olma imkanı var. Belli olmaz, bilmiyoruz. Göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Tsunami mi olacak yoksa başka bir olay mı olacak? Hep birlikte. Evet, meteor. Aa, evet işte. Oo! Oo, her an kafamıza düşebilir, kaçmam lazım. Anam, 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 anam. Arkadaşlar nasıl düşüyor? Nasıl düşüyor? Oha. Oo, çok fena meteor düşüyor. Merdiven altı güzelmiş. Aslında burası bilmiyorum. Bakalım. Burada duralım evet. Ama biraz da izlemek istiyordum açıkçası ben. 317 idi. Bağla betonu suya atla. Di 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 di. Ana bizim bina yıkılıyor. Gençler, bizim bina yıkıldı şu anda. Yukarı çıkacağım, biraz risk alıp. Hem izlemek istiyorum. Belki ölmeyiz. <laughs> Koşuyor, üstüme koşma. Oh, çok söyleyebilir miyim? Bu arada direkt üstümüze gelirse kesinlikle ölürüz ama bakalım belki de bilemeyiz. Aha, plaj şu an yerle bir oldu. Plajda birisi şu anda oturmuş seyrediyor dostlar. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Aa, o da öldü. Bayağı korkutucu bu arada. Gerçekten bunu görmek gerçek ürkütücü olur. Şu anda inanılmaz bir meteor geliyor. Yani <laughs> böyle bir meteor yok. Aha, burası kırılmış. Bağla betonu suya atla. Challenge yapalım mı diyecektim, düştüm. Hayatta kaldık. Ne yapalım? Kalıyormuşuz demek ki. Biraz da şansınız varsa geçebiliyorsunuz. Hayatta kalabiliyorsunuz. Biraz da orası öyle tabii ki de hayatta kalmak. Bu arada biliyorsunuz en son deprem yaşandı ülkemizde. Gerçekten Allah kimsenin başına vermesin. Çok üzücü ve zor bir şey. Ve biz tabii ki de burada oyunda oynuyoruz. Oyun farklı, gerçek hayatta bunu yaşamak gerçekten çok çok zor. Fakat Allah onlara kolaylık versin inşallah. Arkadaşlar bu arada yardımlarımız da depremzedelerden eksik et. Her zaman depremzedelerin elinden ve yardım. Konular çok çok önemli çünkü hiç belli olmaz hayatta neyin nerede ve kimin karşınıza neler çıkaracağınızı, hayatın neler çıkaracağınızı karşınıza bilemezsiniz. Hayatta sizlerin de başına gelebilir. O yüzden yardımlarınızı eksik etmeyin ve kesinlikle depremzedelerim, kardeşlerimize yardım edin. Onlar bizler sayesinde ayakta duracak ve tekrardan inşallah toparlanacaklar. Evet, kum fırtınası olacak. Çok yukarı çıktık. Ne kadar mantıklı bilmiyorum ama kesin... Aa, ölmedim, ölmedim, ölmedim. Tamam, içeri gireceğim. Şimdi ben buradan aşağı insem. Evet, biraz çok hani çok pısırık oynuyorduk. Birazcık da şey yapalım. Saklanmadan böyle dolaşarak oynayalım diyecektim. Oo, bayağı yüksekten düştüm. Yüksekten düştüm çünkü merdiven parçalandı. Kafama doğru şeyler geliyor. Oo, her an kafama bir şeyler gelebilir dostlar. En alt zemin burada tabii ki en korunaklı olan bölüm sanıyorum. Burada arkadaşlarımız bir yere girmiş.
Ben de girebilir miyim oraya? Teşekkür ederim. Aa, burada bir kısım var mı? Aa, yokmuş. Burası da tehlikeli ama bakın şu köşeler biraz daha sağlam olabilir diye düşünüyorum. Görelim ve izleyelim. Aa, takla açtık. Olamaz dostum Jennifer. Biraz dışarı çıkayım mı? Biraz risk alalım, biraz dolaşalım, biraz... Oh, merdiven yıkıldı. Zaten yıkılmış mı? Bu. Bakalım kafamıza bir şey düşecek mi? Kum fırtınası dışarıda etki ediyor mu bu arada? Bu binayı yıkıp atası... Ya bu biraz uzun sürecek mi? Göreceğiz. Bu arada inanılmaz bir binayı dışarıdan seyrediyoruz şu anda. 317 bağla betonu suya atla. Parçalıyor binayı. Binada durmamak aslında daha kolaymış bu arada. Her neyse, her neyse. Her neyse. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Çok güzel bir videoydu. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Lütfen aşağıdan like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtmek istediğiniz, oynamak istediğim, yani oynamamı istediğiniz video oyunlar varsa lütfen aşağıda yorumlar kısmında belirtin. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.